Selam millet, ben Uygar ve bugün sizinle Minecraft Skywars oynuyoruz. Skywars'ın ilk bölümündeyiz. Kanalın ilk bölümündeyiz. Ve Skywars oynuyoruz. Evet, bu çok doğru. Skywars oynuyoruz. Ve kanalın ilk videosu, bunu da söyleyeyim. Yani amatörce şeyler falan söylersem şey demeyin. Mala baklar falan demeyin. Ne olur yani. Ne olur beyler. <laughs> Ve bayanlar, belki bayan izleyicilerimiz de olur. Daha ileride o da tabi. Tabi. İnşallah sesim yüksektir. Şu anda yüksek konuşmaya çalışıyorum. Yani Audacity ile kaydetmiyorum şu an. Fraps'la kaydediyorum. Bu ananın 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 <laughs> bok gibi öldüm. Doğru. Devam edelim. Mi? Keseyim mi ben bunu? Kesmeyeyim. Devam edeceğim. Yani bu bölümlük kazandığım şeyleri yüklemeyeyim. Direkt hemen video yükleyeyim. Render beni uğraştırmasın. Abi ya of, en kötü map geldi. Hiç sevmiyorum bu map'i. Çok karma karışık bir map. Bayağı karma karışık bir map ve orada da çukur varmış. Çukura düşeceğim diye düşündüm yani. Ay, <laughs> düşeceğim zannettim. Korktum yani. Hop hop. Bir şunu da. Aa, ayakkabımız yok. Hop. Hop hop. Aynen, ayakkabımız yok dediğim gibi. Hemen şu bloğu al, at şunu. Şunu ikiye al. Tamamdır. Hemen şu arkadaşa gideceğim ben. Ben daha çok böyle adamlara giderek gelişmeye çalışıyorum. O adam da AFK herhalde. Bilmiyorum AFK mı? Değil. Ve adamın üstüne uçtum. Ve atamadı. Atamadı, aldım. Aldım adam. Tamam tamam, sakin. Sakin. Abi şu ucunda kaldım. Şurada durdum. Ölüyordum bir an dedim. Aha öldüm dedim. Yine gitti. <laughs> Yine kazanamadım dedim. Şunu basalım. Tut tut tut. Atsan oğlum. Ha. At şunları şöyle bir. At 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 at. 6 kişi daha var. Direkt adamlardaki potion at lan ikisini de. Ben kullanmıyorum öyle şeyler. At bunu da, bunu da at, bunu da at, bunu da at, bunu da at, bunu da at. Şunu al, şunu dörde. Bunu da at, 64 tane şey bana yeter. Blok. Tamamdır, gidelim. 60 FPS sabit alıyorum. Ne güzel lan. <laughs> Abo. Lan. Git lan. <laughs> Git lan. Bura orta mı? Yo, değil. Abicim.
<laughs> Adamın tipi çok güzelmiş. Çok tövbe estağfurullah. Bekle dur, korumalı çıkacağım. Ah, bok vurursun. Gel vur lan. <laughs> Gel vur lan. Gel. Araya buradan beni aşağı atarsa var ya. Aha clean. Adam şu an oraların başkanı. Aha clean up. Uç. Uç. Lan çok yavaşım. Gel lan. Buraya. Ay, ay fare gitti. Hayır, hayır. Adam kazandı lan. Allah belanı versin. Yine düştük. Yine öldük. <laughs> Allah'ım. Abi nasıl öldüm ya? Orada fare dönmedi böyle bir an. Tam böyle kaldı, adamı vuramadım hiç. Olsun. Tekrar. Tekrar deneyeceğim. Tekrar ve başaracağım. <laughs> Ve başaracağım. Şu ağaç kastı lan bir an. 60 FPS'ten düştü. 45 FPS oldum ya. Aa, tipe bak. Ha, düştüm. 60 FPS renderlamıyorum videoları. Bunu da söyleyeyim. Yani 720p. Zaten 720p renderlamazsam kimse izlemez. Renderlamazsam kimse izlemez. Ben şöyle bir piçlik yapmak <laughs> istiyorum diyecektim de adam yokmuş. Adam geliyor zannettim. Bir chest'ten full set çıktı. Oo, çok iyiyim. <laughs> Dur bir dakika. <laughs> Yapacağım. Yetişir mi la? Yetişmez. Yetişmedi be, yapma. <laughs> Adam da bakıyor. Bu adamın zırhı yok mu? Var mı yok mu? Oha. What? What? Adam oraya büyü masası yeri yapıyor. Yapıyor. Oha adam se... Au! Au! Au abi büyüksün. Gelme lan. Adam basıyor. Koş. Bana da atla. Dur kardeş, sana atacağım. Dur dur, al sana atayım, al. Al senin olsun. <laughs> Abi. Abi ne yapıyorsun abi, ayıp ama ayıp yani, ayıp. Öldüm. Ayıp ama ayıp. Ayıp. <laughs> Ayıp ya. At lan bana. Adamsın la. La tipe bak la. Adamsın lan. Kardeş ama benim seni öldürmem lazım. Da. Ama sen beni öldürürsün ki ya. 5 kişi kaldı oğlum. Ne ara be? <gasps> Abi. <laughs> Abi bu adam fena ok atıyor. Pezevenk geliyor da. Gelme lan. Abi ok atma ama ok yasak ya.
Hiç VS'de ok olur mu? Daldım, daldım. Aa, yine öldüm, yine öldüm. Allah belanı versin. Yine öldüm. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Yine öldük. Bir de normal moda girelim. Full insane'e girdik. Bir de normale <laughs> girelim. Ondan sonra videoyu kapatırım muhtemelen. Normale girelim bakalım. Bu video zaten kısa olacak. İlk böyle şey. Yani yani görün, tanıyın falan tarzından olacak. Açıl. Şu oltayı abi alamadım. Aldım zannettim. Kapattım chest'i. Ama almam. Allah'ım. FPS drop'u giriyor. Çok fazla değil ama yine de giriyor. Gördünüz değil mi FPS drop'unu? Yani çok olmasa da giriyor yani. Geçen var mı diye baktım hemen. Şimdi geçiyorum. Adam adam yok. Hemen karşı tarafa geçtim. Ben bu map'te ortaya gitmeyi tavsiye etmiyorum. Çünkü buranın ortası bence çok tehlikeli. Yani bana göre ben çok fazla düştüğüm için. Ve geldik, hemen chestleri toplayalım. Oo, bu iyi oldu. Sonra şunu gidip. Aha, adamlar. Tamam. Teamler. Team bitches. Team. Aa, Allah belanı versin. Yine öldük. Yine öldük. Hub çekelim. Bu sefer <laughs> hub yazdım. Kapatayım mı la? Kaç dakika oldu acaba? Bilmiyorum kaç dakika olmuştur. <laughs> Kaç dakika oldu lan acaba? Son <laughs> bir insane mod oynayayım. Ondan sonra da kapatacağım. Zaten en fazla oynadığımda insane mod oluyor. Hadi ya, hadi ya. Tipe bak. <laughs> Tipim şekil, önümden çekil. Şunu da al. O tamam, olta. Şuradan bana full set çıkması. Aha. Chest plate'imiz yok. Şu anda yani bu da çok kötü, üzücü bir haber yani. 5 al şunu şöyle, şunu şöyle. Bunu da böyle yapmayalım. Tamam. Snowball alalım. Aha düşüyordum la, yapışıyordum var ya yere. Ah, ben buradan atlayacaktım ya. Düşündüm düşerim diye düşündüm. Adam beni görmedi mi? Adam beni görmedi mi? GG. De onun chestplate'i bana lazımdı la.
Uf be, vurdum adamı. Pezevenk. <laughs> Pezevenk. O adam nerede lan? Aha. Pezevenk. Abo. <laughs> Abi yumurtadan ben düştüm öyle bir kere. O yüzden çok korkuyorum. M falan. Vuramadım yine pezevenki. Öldüm. Yine öldüm. Allah belanı versin adam. Tam kapatayım mı la videoyu? Kapatayım değil mi la? Kapatayım artık yani. <laughs> Kazandığım videoları koysaydım tek işim zor olurdu gördüğünüz gibi. <laughs> Çünkü bok gibi oynuyorum diyebilirim ya. Ama adamın öyle bir şey yapacağını hiç düşünmüyordum. Adam beni alabilirdi çünkü. Adam burada da bir şey içti pezevenk. Ne içtiyse anlamadım artık. Şey işte herhalde. Resilence. Resilence ne oğlum? İşte yenileme işte. Tamam, kapatıyorum videoyu. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni desteklemek için like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.